Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğiz. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlayacağım. Ben niyetlerimi aldım. Sizler de alın lütfen. Hazırsak hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hadi başlayalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Güncelinde nasılsın? Hangi ruh halindesin? Senin hayatında neler oluyor? Enerjilerini söyler misin lütfen? Hadi bismillah. Evet. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi e, bu aralar çok yoğun çalışıyor olabilir. Diyor ki işimdeyim, gücümdeyim, çalışıyorum. E, aynı zamanda da beklediğim e, bazı e, gelişmeler var işle alakalı. E, ve inanılmaz derecede arkadaşlar kendini işe güce yoğunlaştırmış bir aklınızdaki kişi var. Bazı kararsızlıkları var merkezinde. Ee, bazı şeyleri zamana bırakmış. Bu zamana bıraktığı olaylar, komşu olasılıklar ya bu farklı yollar olabilir arkadaşlar. Ya da çevresinde gerçekten kafasını karıştıracak bazı insanlar olabilir. E, ama aklınızdaki kişi diyor ki ben aşığım arkadaşım. Yani ben seviyorum. Ben birisini seviyorum. E, evet etrafımda, e, çevremde çokça hani ya, e, beğeniliyorum, isteniliyorum, farkındayım. Ama bu, bu, bu durumları diyor şu anlık e, hayatıma çekmeyi düşünmüyorum. E, işime gücüme verdim kendimi. Hatta e, arkadaşlar kupa kralı aslında aşk acısı çeker. E, o aşk acısını bastırmak adı altında kendini işe güce verir. İşte e, spor yapar, bir şeylerle uğraşır, mutlaka bir şeylerle uğraşır. E, acısını bu şekilde hafifletmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var aslında karşımızda. Burada dediğim gibi bazı durumları zamana bırakmış. E, zaman her şeyi halleder ya da zaman her şeyi çözer. E, bir taraftan da arkadaşlarım yani e, Bu zamana bıraktığı durumların da aslında bir taraftan da düzelebileceğine inanıyor. Yani orta yolu bulmak istiyor. Evet, benim çevremde farklı olasılıklar var. Ee, <laughs> hani elimi sallasam ellisi mi diyor, ne diyor artık. Yani burada e, ama ben e, benim beklediğim başka birisi var. Benim beklediğim ya da benim istediğim başka birisi var diyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani burada ilişkinize göre alın. Kişiyi siz benden çok daha iyi tanıyorsunuz. Kararsızlıkları, yani karar veremiyor şu anda. Yani orta yolumu bulsam, yoksa önüme bakıp başka bir yere yol mu alsam? Ee, ama seviyorum diyor. Zaten istese de gidemez. <laughs> Öyle söyleyeyim yani, gidemez. Kendi kendine halleniyor yani bir taraftan. Ee, ama bu kararsızlık yaşadığı durumlar şu da olabilir arkadaşlar. Tabii ki e, ilk başta hangi kartı attı? Çabalama, çalışma kartını attı. Ve burada şunu da söylüyor olabilir. Bir sürü iş fırsatı var önümde. Hemen bunu şeye yormayalım değil mi? Çok fesatız. Hemen ona yormayalım. Bir sürü iş fırsatı var önüm, önümde e, ve ben bunlardan bir tanesinin oluşmasını bekliyorum da diyor olabilir. Her birisi için çalışıyorum ama e, kesin budur deyip karar vermiş değilim de diyor olabilir. Evet, biraz masumca düşünelim değil mi? Her seferinde <laughs> vurun havalı olmaz. Evet, beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Peki beni dinleyenle ilgili neler düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Söyler misin? Şimdi arkadaşlarım, aklınızdaki kişi diyor ki Bu ilişki yani ikimizi de çok yoran bir ilişki. Yani dengemizi tamamen bozduk ya da bu ilişkinin dengesi bozuldu ya da benim <laughs> karşımdaki insan dengesiz diyor size diyor olabilir. Ya da ben dengesizim diyor. Artık orada e, ilişkinize göre alın kim dengesizlik yaptıysa. Diyor ki dengemiz tamamen e, bozuldu. Bir karar veriyoruz, ondan sonra hop e, önümüzü göremediğimiz için ya da işte e, adım atamadığımız için ya da işte emek vermediğimiz için, yani artık ne içinse arkadaşlar bu ilişki yaşanamaz hale geliyorsa artık bu sebeplerden dolayı diyor ki bizim dengemiz alt üst oluyor. Benim diyor bakmakla yükümlü olduğum insanlar var. Yüklerim çok ağır. Kimseye hayır diyemiyorum. Yani e, herkese yetişmeye çalışıyorum. Hatta ona da yetişmeye çalışıyorum ama sanırım yetmiyorum diyor. Yetemiyorum diyor. Yetemediğim için de diyor bu ilişkinin dengesi kayboldu. Dengesi tamamen bozuldu. Aslında onunla bir araya gelmeyi çok istiyorum. Tekrar e, yeniden başlamayı çok istiyorum ya da e, ilişkiyi güzel bir aşamaya taşımak istiyorum. Onunla bu ilişkiyi aslında yaşamak istiyorum. Hani ya demiştik ya arkadaşlar, komşu olasılıklar. Diyor ki ben düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Yani sende kalıyorum. Ben diyor yeni fırsatlara, yeni kapılara <laughs> açamıyorum diyor. Evet var, olasılıklarım var ama bunlara bakamıyorum diyor. Yani seni düşünmekten, seni hayatıma çekmeye çalışmaktan. Ben diyor zaten hani seviyorum seni. Bir başkasının da hayatını aslında istemiyorum. Ama tabii ki bir ihtimal yani hani bana uyarı olsun diye mi attı bu kartı bilmiyorum. Yani sizler için. Hani sen gelmezsen gelme, hani çevremde var birileri falan filan deyip böyle bize oradan bir göz kırptı ama e, çok da takılmıyoruz. Takılmayın arkadaşlarım. Çünkü diyor ki ben sende tutuklu <laughs> kaldım. Adına ne derseniz deyin artık. Şarkılar yazın, türküler söyleyin. Yani düşündükçe geçmişime diyor sıkışıp kalıyorum ben diyor. Kimseye kapı açamıyorum. Sen varsın hala benim için. Aslında beklediğim de sensin. Ama bil ki diyor ki benim yüklerim çok fazla. Çok fazla. Yani bunları bilerek gelmen lazım. Hani belki sana yetemiyor olabilirim. Seni aramıyor olabilirim. Sana zaman ayıramıyor olabilirim. Gibi gibi durumlar sana yaşatıyor olabilirim ama e, bil ki gerçekten hani e, elimde değil. Benlik bir şey yok. Ama işte bazı mantıklı kararlar ya da bu ilişkide mantığı e, mantıkla yürütmek istediği bir ilişki de olabilir arkadaşlar. Aslında sevgisi var, gerçekten var. Ama buna kapılıp da sorumlu olduğumuz alanları yok sayamayız diyor. Mantıkla ilerlememiz gerekiyor.
Ben de seninle bir araya gelmek istiyorum. Yeniden başlamak istiyorum. Bu ilişkiyi üst aşamaya taşımak istiyorum. Ben zaten seni istiyor ve seni bekliyorum. Bir başkasına da hayatıma almış değilim. Eğer ki bunu da soruyorsan bak bunu da söylüyorum. Hani ona göre acele et bak var yani çevrede bir, <laughs> birileri falan diye. Böyle inceden inceden yoklama çekiyor arkadaşlarım. Peki devam edelim. Peki beni dinleyenlerin aklındaki kişi, beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Hislerinde neler var? Hislerinde neler var? Arkadaşlarım, şimdi güncelinde bazı şeylerin kararını verme aşamasındaydı hatırlarsınız. Bana da burada diyor ki kalben, benim diyor aklım karışık, kalbim karışık. Yani biz zaten hiçbir zaman e, net olduğunu görmedik. Çok şükür. Görsek zaten zil takıp oynayacağız. Benim hala aklım, aklım karışık, hala kalbim karışık diyor. Yani kaygılarım var, korkularım var. Yani belki arkadaşlar üçüncü durumları var. Yani burada e, tılsım üçlüsü çıkardı. Hep de tılsımlar yani. Diyor, emek veriyorum, çabalıyorum. Hani emek vermek istiyorum, onunla alakalı çaba vermek istiyorum ama e, iki durumu bir arada idare edemiyorum diyor. Ya da edebilir miyim diyor. Bunun da kaygısını yaşıyor. Ya da maddi anlamda ona yetebilir miyim? Bunun da kaygısını yaşıyor olabilir. Yani e, sizinle yaşadığı ilişkide onu kaygılandıran bazı durumlar var arkadaşlar. Yani acabaya düşüren bazı durumları var. Bunu sizler biliyorsunuz. Dediğim gibi e, hayatında iki durum var ve bu iki durumu e, idare etmeye çalışıyor.
Yani ayağı net bir şekilde yere sağlam bastığını söyleyemeyeceğim. E, biraz hayalperest olabilir. Yani biraz e, flörtöz olabilir. E, ama dediğim gibi size net adımlarla gelme olasılığı hiç yok. Yani kalben e, hissettiği durumlar bunlar. Belki eyleminde evet gerçekten büyük bir adım atabilir ama kalbine dönüp baktığımızda e, zaten düşüncelerinde diyor ya ben benim bakmakla yükümlü olduğum insanlar var. Hani ben net bir şekilde gelemem, istesem de gelemem. Durumlarım müsait değil. E, kalbi de aynı şekilde arkadaşlar blokaj yaratıyor, korku çalıştırıyor, kaygı çalıştırıyor. Yani bir tarafı yeniden başlamak, işte adım atmak, eyleme geçmek olsa bile her zaman düşündüğü şey şu. Diğer taraf ne olacak? Ya da diğer durumlarım ne olacak? Ya da para durumum ne olacak? Yani takıldığı bir yer var arkadaşlar. Net bir şekilde. Neye takılıyorsa artık. Ama seni de kaybetmek istemiyor. Seni de hayatında tutmak istiyor. E peki bunu nasıl yapacak? Cambaz gibi böyle bir ayağı yukarıda bir ayağı aşağıda. Bütün dengeleri alt üst ediyorsun zaten. Hani bu ilişkinin dengesi bozuldu demişti ya, nasıl dengesi bozulmasın? Kolay mı yani iki durum bir arada idare edebilmek? Ya da iki insana. Maddi olarak bir kere gerçekten iyi kazanıyor olman lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani burada ilişkinize göre alın lütfen. Biz bakalım. Devam edelim. Peki beni dinleyenlerin aklındaki kişi bu kadar kararsızlığa rağmen ilerleyen süreçlerde eylemde bulunmak ister misin? Niyetlerinde neler var? Bize bir söyler misin? Senin bu aklını kalbini kimler <laughs> karıştırıyor acı?
İlerleyen süreçlerde <clears throat> arkadaşlar ailesi ve çevresiyle sorunlar yaşayabilir. Bu da size sirayet edebilir. Yani burada diyor ki evet o benim e, ruh ikizim ya da e, ikiz ruhum ya da beni tamamlayan insan. <clears throat> Yani burada adına ne derseniz deyin. <clears throat> Çok özür dilerim. Benim diyor ailemle ve sor-, çevremle sorunlarım olacak. Yani ilerleyen süreçlerde olacak ya da hala var ve bu devam ediyor olabilir arkadaşlar. Diyor ki onun beni sevdiğini biliyorum. O da sevildiğini biliyor zaten ama e, ayrıldık. Yani kopukluk oldu. E, hayatımızı işte artık farklı yönlere çevirmeye başladık. Ve diyor ki yani o gittiğinden beri aslında yani bütün enerjim, yaşam enerjim e, düştü diyebilirim. Çünkü e, arkadaşlar hasta olabilir e, ya da dualarda olabilir. Yani burada kılıç dörtlüsü bir nevi dinlenme kartıdır ya da işte hastalık, buna benzer durumları bize söyler. İlerleyen süreçlerde arkadaşlar biraz daha sessiz kalıp içine çekilip e, bu durumları değerlendirecek olabilir. Ama burada e, tertemiz yeniden bir güneş kartını attı. Sizinle ilgili düşüncelerini de atmıştı biliyorsunuz. Güneş bütün olumsuzlukları tersine çevirir arkadaşlarım. Yani ailesiyle, çevresiyle sorunları varsa düzelecektir. Ya da e, sizin ilişkinizi etkileyen bazı insanlar varsa ya da e, onlarla sorun yaşıyorsa onları ikna edecektir. Gibi gibi durumlar yaşayabilir. Çünkü e, dediğim gibi e, hala düşünme aşamasında ama diyor ki ben ne olursa olsun bu ilişkiyi kurtarmak adına bir eylemde bulunacağım. Yani bir eylemde bulunma isteği zaten vardı arkadaşlar niyetlerinde. Düşünceleri zaten bir taraftan aslında bize niyetlerini söyler. E, olası gelecekte de aynı niyetleri aslında görebiliyoruz. Yine dediğim gibi çevresiyle e, sorunlar yaşayabilir, e, ailesiyle problemler yaşayabilir. Bunları e, temizleyecek net bir şekilde. Dediğim gibi güneş hepsini temizler. E, sizin onu düşündüğünüzü biliyor. Sizin sevdiğinizi biliyor.
Ve e, arkadaşlarım, yani sen gittiğinden beri diyor, e, yüzüm <laughs> gülmedi. Yani güneşim soldu. Sen gittin, ben bittim diyor aslında. Ve bunların yaşanmasını istemeyecek arkadaşlar. Bu ona ağır gelecek. Hani diyor ya işte benim yüklerim çok ağır. İşte e, hani bir de şunu mu demek istiyordu acaba o zaman? E, yüklerim çok ağır, senin yükünü kaldıramam mı e, demek istemişti. Eğer ki böyle demek istediyse ya da size böyle bir şey söylediyse diyor ki hayır, bu yük daha fazla bana. Yani sensizlik daha fazla ağır yük olarak geldi. Ve ben bunun olmasını istemiyorum. Ve ilerleyen süreçlerde dediğim gibi arkadaşlarım, e, eylemi olacak. Zaten düşüncelerinde de görmüştük, bir araya gelme isteği çok fazla. Yani ben sana takılı kaldım. Ben e, geçmişe takılı kaldım. Geçmişte yaşadığımız güzel zamanlara takılı kaldım. Ve senden başkasını da istemiyorum. Net bir şekilde. Ve seni hayatımda istiyorum. Çevremle, ailemle ilgili sorunlarımı hallettikten sonra seninle yeniden bir araya gelmek istiyorum. Tabii sen de istersen, dedi kendileri. Arkadaşlarım, bugünlük açılım bu şekildeydi. Enerjiler bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.